Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Düşünce Bahçesi kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte petibör bisküvili tatlı yapacağız.
Gerekli olan malzemelerimiz petibör bisküvi, puding ve süt. Tatlımızı yapmaya başlayalım.
Pudingimizi boşaltıyoruz. Üç buçuk sütümüzü ilave ediyoruz. Su bardağı ile koyuyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bisküvimizi süte batırırsak daha güzel bir lezzet olur. Bisküvilerimizi borcama diziyoruz. Pudingimizi bisküvilerin üzerine döküyoruz. Spatula ile pudingimizi yayıyoruz. Şimdi pudingimizi ikinci katına döküyoruz. Spatula ile yeniden pudingimizi yayıyoruz. Üçüncü katımıza pudingimizi döküyoruz. Ardından yeniden spatula ile pudingimizi yayıyoruz. Tatlımızın üzerine Hindistan cevizi döktüğümüze göre tatlımızı yapmış olduk. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.